Şu anda Yunanistan işgal altında. Bakın diyeceksiniz ki olur mu öyle şey? Bal gibi olur. Amerika 4 yerde üs açmış vaziyette Yunanistan'da. Üs kurdu, askeri üsler kurdu. Fransa geldi, savaş uçaklarını sattı. Şimdi askerlerini gönderiyor. İsrail'le anlaşma yaptı. Şu anda İsrail'in Yunanistan topraklarında üssü var. Hepsi Türkiye'yi sözde kuşatmak için. Yunanistan'ın kendi gücü falan yok. Yok böyle bir şey. Türkiye karşısında dayanabilme şansı yok. Ne yapıyor? Gidiyor onun bunun kapısına diyor ki ne olur gelin diyor. Türkiye Doğu Akdeniz'de petrol, doğalgaz arıyor diyor. Ege'de arıyor diyor. Karadeniz'de buldular diyor. Ne olur bana yardım edin diyor. Kapı kapı dileniyor. Kapı kapı dolaşıyor. Şu anda ülkesinin topraklarını İsrail'e vermiş, Amerika'ya vermiş, Fransa'ya vermiş, vermiş, vermiş. İşgal değil midir kardeşim bu? Evet. Hepsi bir olmuşlar. Türkiye'yi sözde kuşatacaklar batıdan. Alayınız gelin. Alayınız gelin. Yarın öbürsü gün Yunanistan çok pişman olacak ama şimdi sözleşmeleri, anlaşmaları yaptı. Hadi 2 gün sonra Amerika'yı kendi toprağından çıkar bakayım, çıkartabilecek misin? Hadi İsrail'e git bakayım de gidecek mi İsrail? Anlaşma yaptık diyecek, orada kalacak. Türkiye diyor ki Yunanistan'a gel kardeşim diyor. Biz diyor beraber arayalım, bulalım petrolü, doğalgazı Doğu Akdeniz'de beraber paylaşalım diyor. Ama Yunanistan hayır diyor. Hepsi benim olacak diyor. Türkiye'yi Akdeniz'de Antalya limanına hapsetmek istiyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bile açılamaz diyorlar. Bunun ne uluslararası hukukta ne denizcilik hukukunda hiçbir yerde yeri yok. Böyle bir şey yok zaten. Düşünebiliyor musunuz? Doğu Akdeniz'in en büyük kara sınırı bizim. Ama bize diyor ki Antalya'dan öteye gidemezsin diyor. Niye, burası benim diyor. Oldu başka. Yanında bir de sana Türk kahvesi söyleyelim istersen Yunanistan efendi. Sen Türkiye'nin korkusundan daha bakalım hangi ülkelere peşkeş çekeceksin topraklarını. Değerli izleyicilerimiz bakın bir konunun altını çizmek istiyorum. Daha önce söyledim, tekrar söylüyorum. Şimdi bizim tatil yörelerinden, Bodrum'dan, Kaş'tan ve benzeri bölgelerden Yunanistan adalarına günlük seferler yapılıyor. Feribotlar yapılıyor ve bu Yunan adalarındakiler Türkiye sayesinde, Türk insanı sayesinde ayakta kalıyor. Şimdi pandemi nedeniyle tam açılmadı ama önümüzdeki aylarda açılacak. Benim buradan devlet yetkililerine söyleyeceğim şu. Türkiye'den günübirlik gidişleri kapatın.
Türkiye'ye bu kadar düşmanlık yapan bir ülkenin halkı Türk parasıyla, Türklerin parasıyla geçinmesin kardeşim. Kapatın, gitmesinler. Ne Meis Adası'na, ne Kos'a, ne Midilli'ye. Türkiye'nin karalarından deniz yoluyla ulaşımı kapatın. Kapatın, kapatın. Bize bir katkısı yok. Yunanistan'a bir katkısı var bunun. Kos'a gidiyorlar. Her gün binlerce insan Bodrum'dan Kos'a gidiyor. Ne gerek var kardeşim? Kaş'tan Meis'e gidiyorlar. Meis Adası'na. Ne gerek var? Göndermeyin kardeşim. Bu iş Yunanistan'a yarıyor. Bize yaramıyor. Turizmi gelişiyor. Yunan halkı gelişiyor. Vergiyi ödüyor. Yarın öbürsü gün Türkiye'ye silah doğrultacak bunlar. Gidişat bu yönde. Yapmayın. Kapatın Yunan adaları. Bize ne kardeşim? Bize ne bundan? Yani insanlar, bakın değerli izleyicilerimiz, gitmeyin kardeşim. Ne turizmi? Bizde deniz yok mu? Kum yok mu kardeşim bizde? Aynı deniz. Yapmayın, etmeyin. Yunan'ı kalkındırıyorsunuz. Gitmeyin kardeşim. Burada mutlaka bu günlük feribot işinin bitirilmesi gerekiyor. Kesinlikle izin verilmemesi gerekiyor. Güvenlik gerekçesi diyeceksin, kapatacaksın. Bitti. Ya vize alamıyorsun. Yunanistan'dan şöyle bir şey var. Kaç gün kalacaksın diyelim, 3 gün kalacaksın, sana 3 günlük vize veriyor. Günlük gitmek isteyenler bir evrak dolduruyorlar. Onun parası vizeden daha pahalı. Gitmeyin kardeşim. Yunanistan'ı zengin ediyoruz. Gitmeyin. Yazık, günah. Değerli izleyicilerimiz, Avusturya'nın başkenti Viyana'da bir protesto gösterisi düzenlendi. Çin'de Volkswagen'in fabrikasında zorla Uygur Türklerinin çalıştırıldığı yönünde bir haber vardı. Bunu Uygur Türkleri Viyana'da bir araya gelerek protesto ettiler. Haberin detaylarını hemen sizlerle paylaşıyorum. Avusturya'nın başkenti Viyana'da bir grup Uygur Türk'ü otomobil üreticisi Volkswagen firmasının Çin'in Sincan Uygur Özerk bölgesindeki fabrikasında yeniden eğitim merkezi adı altında faaliyet gösteren kamplarda tutulan Uygurların zorla çalıştırıldığı yönündeki iddialara tepki gösterdi. Avusturya Uygur Birliği Başkanı Sayın Mevlan Dilşat, Anadolu Ajansı'na yaptığı açıklamada dünya genelinde 10 ülke ve 15 şehirde eş zamanlı olarak Doğu Türkistan Gençlik Kurultayı öncülüğünde Volkswagen'in protesto edildiğini söyledi. Dilşat, Çin'in Doğu Türkistan'daki toplama kamplarında insan haklarına aykırı bir şekilde tuttuğu Uygur Türklerinin aralarında otomobil üreticisi Volkswagen'in de bulunduğu çok sayıda tanınmış markanın fabrikalarında zorla çalıştırıldığını söyledi.
Aralarında Almanya, Fransa ve Hollanda'nın da bulunduğu 10 ülkede başlayan gösterilerin her hafta düzenli olarak yapılacağını ifade etti. Evet değerli izleyicilerimiz, Çin kapalı bir kutu. Soydaşlarımıza çok büyük işkenceler yapmaya devam ediyor. Maalesef ve maalesef hiç kimse kılını kıpırdatmıyor. Çin'in karşısında durmak tabii ki kolay değil, ancak eğer bu iddia doğruysa Volkswagen'in fabrikasında bu kamplarda tutulan soydaşlarımız zorla çalıştırılıyorsa çok ciddi büyük bir sorun var demektir. Umut ediyor ve bekliyoruz ki bu kısa bir süre sonra açıklığa kavuşur. Ancak ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Bunu da söylemek gerekiyor. Çin'in milyonlarca soydaşımıza işkencesi onlarca yıldır devam ediyor. Bitmek bilmiyor. Her ne hikmetse hiçbir şekilde kimsenin de kılı kıpırdamıyor. Maalesef, maalesef, maalesef yüreğimiz yanıyor. Her gün işkence, her gün işkence, her gün işkence var. Maalesef. Saygıdeğer izleyicilerimiz, İsviçre'de Covid-19 virüsü taşıyan yani koronalıları artık köpekler tespit edecek. Havalimanları ve tren istasyonlarında, tren garlarında bu köpekler, Alman kurdu köpekler görev yapacaklar. Değerli izleyicilerimiz, köpeklere verilen eğitim neticesinde artık koronalı insanları kokusundan bu köpekler ayırt edebiliyor. Evet, müthiş bir şey. Alman köpeklerine verilen eğitim sonunda bakalım detaylar neler. Cenevre Üniversitesi Hastanesi'nde yürütülen proje çerçevesinde İsviçre Ordusu ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Servisi tarafından temin edilen 3 köpek yüksek koku alma yetileri sayesinde koronavirüsü tespit ediyor. Uyuşturucu ve patlayıcıların bulunmasında kullanılan köpekler enfeksiyonun kaynağı olabilecek okul, şirket, konferans salonları ya da spor salonları gibi geniş alanlarda kullanılacak. Buradaki testlerin ardından köpekler havalimanlarında ve tren istasyonlarında görev alacak. Eylül ayında Finlandiya'da özel eğitimli köpekler havaalanlarında yolcularda koronavirüs olup olmadığını tespit etmekte yardımcı olmuştu. Alınan sonuçlar köpeklerin sadece dakikalar içerisinde %0'a yakın hata payıyla virüsü tespit ettiğini ortaya koymuştu. Evet, Fransa'da da Alman kurtları aynı şekilde kullanılmıştı. Veterinerlik okulunda haftalardır devam eden araştırmada enfekte hasta ve sağlıklı insanların alınan ten örnekleriyle köpeklere eğitim verildi.
Evet, enteresan bir uygulama. Köpekler koronalı hastaları kokusundan tanıyor değerli izleyicilerimiz. Müthiş bir şey bana göre. Yani o piyasada satılan, özellikle Almanya'da şimdi biliyorsunuz marketlerde hızlı testler satılıyor. Hiçbirinin hiçbir güvenilirliği falan yok. Bana sorarsanız almayın derim. Hiçbir anlamı yok çünkü. Hep yanlış sonuç çıkartıyor. Bu köpekler o insanoğlunun bulduğunu söylediği testlerden, hızlı testlerden daha iyi sonuç veriyor.